Ha.
Başkanım şuraları boyatıyorlar. Oradan yine çocuklara gelen gönderdi bir oraya gitti, oradan gönderdi. Zaten.
Şuraya genel lazım.
Ne dersin efendim?
Kolay gelsin abi.
Şeyler hoş geldiniz. Tuvaletler kaldırıldı.
Ha.
Merdiven böyle kara korkuluk yapılıyor buraya. Kütüphane kısmı tamam burası. İsterseniz çıkalım yukarı.
Ha, öyle. Şey, e, toplam kapalı alan ne kadar diyor?
Bir bak iki yüz on iki.
Ne olur?
Burası, yani burada bir tek bir mutfak buraya koyuyoruz. Bu komple birinci katı dedik ki hobi atölyeleri olarak değerlendiriyoruz. Yine
Beş kat. yüz yirmi dokuz merdiven falan varmış abi.
dizayn yani şeyler, kapıların üstüne hepsine şey yaptırıyor.
Oraları silecek, temizlikçi gelecek.
Mesela Ebru atölyesi ise Ebru söküp çıkmalı. Hani kurs zamanına göre değişiklik gösterebilen şeyler yapacağız.
Cumartesi. Merhaba, nasılsın? Cumartesi.
Derslikler, yani TEOG'dur, L Y S'dir, Y G S tarzı tamamıyla e, tahtaların hepsinde tahta olacak, yazı tahtası takacağız.
Ha.
Tekli çiftli sıralardan normalde sınıf düzeni kuracağız. Bu ikisi bu şekilde. Buraya tamamıyla ders çalışma alanı.
Oralar.
Her iki
Mesela burada
Başkanım.
bu alan yok.
Başkanım videoyu yaptırdım şey diyorum. Eee Zaten bir gelişme var mı? Burası dolap hareketi, soyunma odası.
Beş,
Burası üç yedi tane.
üç tane duşumuz var burada. Şimdi burada yalnız bu pis su pompası buraya kuracağız bunu. Evet, o şey.
Yani sorun olmaz değil mi?
Yok, yok.
Tamamıyla komple değişiyor başkanım.
Evet.
Bir tane kum torbası buraya geliyor. Şimdi Ahmet zaten sporla ilgili alanı söyledi. Karşı taraf sadece aynı yapıyoruz. Geri tatami döşüyoruz. Tamam, tamamıyla salon sporları için.
Evet. Genç bir ilçe olarak gençlerimizin gençlik merkezi ihtiyaçlarını bir bir gidermeye çalışıyoruz bildiğiniz gibi. İşte geçtiğimiz hafta içerisinde Buhara Gençlik Merkezimizin temelini attık. on ikiler mahallemizin gençlik merkezinin açılışını yapmıştık zaten. Bugün de TOPDAĞI mahallemizin gençlik merkezi ile ilgili çalışmaların sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Aksilik olmazsa cumartesi günü de açılışı yapılacak. Ve burada beş katlı, bin metrekare kapalı alanlı güzel bir tesisi gençlerimizin hizmetine sunacağız. Özellikle gençlerimizin milli ve manevi değerlere haiz gençlik olması konusunda da burada Ciddi eğitimler vereceğiz, verdireceğiz. Şimdiden ben Topdağ mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bu gençlik merkezinin tabii açılmasında ciddi desteklerini gördüğümüz çok değerli valimiz Sayın İzzettin Küçük Bey'e de teşekkürlerimizi sunuyoruz.